Ebû Hureyre radıyallahu anh'den rivayet ediliyor. En çok hadis rivayet eden sahabi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Korkan kimse geceleyin yol alır. Gece yol alan kimse de varacağı yere ulaşır. İyi biliniz ki Allah'ın metâı çok pahalıdır. İyi biliniz ki Allah'ın metâı cennettir. Yani korkusuz bir insan rehavette olur. Rehavette olunca e, tedbirsiz, dikkatsiz olur. Onun için e, işleri geri kalır, yavaş olur. Ama biraz endişeli olan kimse, bu işi yapmam lazım, nasıl olacak acaba diyen insan e, tedirgin olur. Erkenden kalkar, tedbirini alır. Yol alır, tedbirini aldığı için de erken çıkar yola, yol alır, yol alınca da menzile ulaşır. Bu maddi konularda olduğu gibi bir yolculuğa çıkacak insan, bir iş yapacak insanın böyle önceden e, teyakkuzda olması gerektiği gibi manevi konularda da aynı şey geçerlidir. Bir e, makama, bir e, manevi yer, hale ulaşmak isteyen kimse, cennet kazanmak isteyen kimse, ahirette bir derece kazanmak isteyen kimse tedirgin olur, dertli olur, çalışır, ona göre gayret eder, planlı programı çalışır ve e, erken yola çıkar, erken kalkar. İşte seher vakitleri kalkar, teheccüde kalkar, sabah namazına kalkar, camiye gider. E, o şekilde e, yola erken çıktığı için de maksadına ulaşmış olur. Dolayısıyla bu hadis-i şerifi hem maddi hem manevi olarak alabiliriz. Zaten bu bölümde ele alınması da bunun manevi olarak düşünüldüğünü gösteriyor. Allah korkusu bölümünde olduğundan dolayı Allah'tan korkan kimse, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybetmekten korkan, gazabına uğramaktan korkan kimse e, tedbirli olur, düşünceli olur, e, lakayt davranmaz, gayretli olur. Dolayısıyla da maksadına ulaşır. Açıklamalar: İnsan en çok gece karanlığında düşman hücumuna uğrar. Gece baskınları birçok orduyu hazırlıksız yakalar ve yenilmelerine sebep olur. Böyle bir baskına uğramamak için uyanık olmak, gecenin başlangıcında yol alarak mesafe kat etmek, yerini belli etmemek veya uyanık olduğunu göstermek gerekir. Böyle davranan bir kişi veya bir ordu ulaşmak istediği yere ulaşır. Böylece zafer de kendilerinin olur. Düşmanın hücumundan ve baskına uğramaktan korkan kimse bu tedbirleri zamanında alıp uygulamaya koymalıdır. Aksi takdirde başarı şansını kaybeder.
Bir de tabi sıcak iklim için geçerli olan bir şey. Sıcak iklimde gündüzleri yol almak mümkün değil o sıcakta. O zaman için tabii ki şimdi klimalı arabalarla gece gündüz yol alınıyor. Ne yapılıyor? Gündüz sanki geceymiş gibi insanlar evlerine çekiliyor. Kimi istirahat ediyor. Yani gölgede işi varsa onu yapıyor. Akşam serininde yola çıkıyor veya sabah serininde yolculuk yapıyor. Geceden de bir kısım yolculuk yapıyor. Bu şekilde hareket ettiğine göre bu hadis-i şerif de o anlayıştan hareketle, yani uygun vakitlerde, serin vakit uygun vakit demek. Demek ki uygun vakitlerde, müsait vakitlerde imkan varken Allah korkusu için, Allah korkusu sebebiyle Allah'ın rızasını kazanmak için, cenneti kazanmak için çalışmak gerekiyor. Fırsatları kaçırmamak gerekiyor. Çünkü Allah'ın metâı pahalıdır. Cennet kolay değildir, ucuz değildir. Cenneti kazanmak için epey çalışmak gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu temsili anlatımıyla bu dünyada bir ahiret yolcusu olan insanın tıpkı savaş zamanında tedbir alan ve böylece zafere ulaşan kimse gibi vakit kaybetmeden tedbir almasını ve ahirete hazırlanmasını istemektedir. Ahiret için alınacak tedbir Allah'ın emir ve yasaklarına uymak suretiyle bu dünyada iyi bir hayat yaşamaktır. Müslüman için dünya hayatı bir cihat ve mücahededen ibarettir. Her şeyden önce mücahedetün nefsi. Nefis de mücahede en önemli husustur. Son nefese kadar devam eder. İnsan nefsiyle mücahede eder. Onun yanlış isteklerine dur der. Onu güzel işlere sevk etmeye çalışır. Sonra şeytanla mücahede eder. Sonra dış düşmanlarla mücahede eder. Hayat cihat ve mücahededen ibarettir. Fakat onun yolunun üzerinde dizili şeytanın hile ve tuzakları, nefsinin aldatıcı arzu istekleri, önüne çıkan birer düşman ve hedefiyle kendisi arasında birer maniadır, engeldir. Bunlara yenebilen, aşabilen kimse savaşta düşmanı yenen asker gibi galip gelir ve başarıya ulaşır. İnsan ne zaman ve nerede Allah'a kavuşacağını ve dünya hayatına veda edeceğini bilemediğine göre bütün ibadet ve taatlerini zamanında yapmalı, üzerine düşen her türlü kulluk vazifelerini gücünün yettiği nispette yerine getirmelidir. Zaman çok önemli. Yarın yaparım diyenler helak olur. Ertelememek gerekir. Mutlaka her şeyi vakti vaktinde yerli yerince yapmak gerekir. Vaktinde yapılamayanları telafi etmeye çalışmak lazım. Zamanla yarış etmek gerekiyor yani.
Aksi takdirde insan geride kalır. Geri kalması kaçınılmazdır. Ölümün ne zaman geleceği de bilinmediği için yani şunu yapacağım, bunu yapacağım derken vefat ediveren, işte hacca gitmeden e, ölüm gelen nice insanlar var. Kendisine hac farz olmuş. Hacca gitsek mi gitmesek mi, ilerideki yaşta gideriz acaba derken oyalanırken bakmışsın ölmüş gitmiş. Öyle nice insanlar var. İşte namazlarımın kazasını yapsam mı yapmasam mı, namaza başlayayım mı, ne zaman başlayayım derken ölen insanlar var çok sayıda. Dolayısıyla böyle bir gaflete düşmemek gerekir. Şeytanın hilelerine ve nefsin bayağı isteklerine baş eğmemek suretiyle bu dünya hayatındaki imtihanı başarmalıdır insan. Hadiste Allah'ın metâı pahalıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Meta, ticaret yapılan eşya demektir. İnsanın zenginliği sahip olduğu eşyanın kıymetiyle ölçülür. Metaın sadece dünyalık malları için kullanılmadığını, bir ahiret metaının da bulunduğunu Peygamberimizin bu hadislerinden öğrenmekteyiz. Meta, e, eşya demek olduğu gibi Arapçada istifade etmek, faydalanmak manasında gelir. Faydalanan şey, istifade edilen, istifade edilen şey. Bu maddi de olur, manevi de olur. E, dolayısıyla ahiret metaı, Allah'ın metaı, Allah'ın Allah'tan gelecek e, ikram, karşılık, e, e, lütuf, ihsan pahalıdır. Onu elde etmek için gayret etmek lazım bu cennet için. Cenab-ı Hak karşılıksız da çok lütufta bulunuyor tabii ki ama bir de karşılıklı lütufta bulunmak istediği şeyler var. Cennet e, hayatı gibi. Yani onun işte ise başlangıcı. Dolayısıyla bir kısmı diyelim. Yoksa oradaki oraya giren insanın kazandığı ne kadardır, lütuf ne kadardır? E, ölçüye bile sığmaz. Çoğunluğu lütuftur, Allah'ın lütfudur yani. Kazandığı belki çok az bir şeydir. Ama Cenab-ı Hak o az şeyi de istiyor. O az şey de bizim için yine yani zor bir şey, kol, e, pahalı bir şey. Yani e, nefis karşılığında, can karşılığında, benlik karşılığında e, alınan bir şey cennet. Estağfirullah. İnnallâhe işterâ minel mü'mine enfusehum ve emvâlehum bi enne lehumul cenne. Tevbe suresi yüz on yüz on birinci ayetler. Allah Teala müminlerden e, canları ve malları karşılığında, cennet karşılığında canlarını ve mallarını satın aldı. Demek ki e, cennet pahalı. Cennet neyle satın alınıyor? İnsan canıyla ve malıyla satın alıyor.
Yani canını Allah'ın istediği şekilde kullanıyor. Malını Allah'ın istediği şekilde harcıyor. O şekilde cenneti satın alıyor. Onun için e, Cafer-i Sadık Hazretleri diyor ki sizin canlarınız çok pahalı. Sakın ucuza satmayın. Yani karşılığında cennet var. Cenab-ı Hak e, sizin canlarınız, mallarınız karşılığında cenneti koymuş. Ama dünyada birçok insan çıkıyor, yol kesici, hilebaz insanlar çıkıyor. İnsan, uyduruk bazı ideolojiler ortaya atıyorlar. E, bazı hareketler başlatıyorlar. İnsanların mallarını ve canlarını bu basit şeylerle satın almaya çalışıyorlar. İşte ne bileyim bir ideoloji ortaya atıyor. İnsanlar onun peşinde koşarken onun için canını, malını harcıyor, en son canını veriyor. Bir akım, yeni bir fikri akım başlıyor diyelim. Bir felsefi akım başlıyor. İnsan onun için malını, canını veriyor. Ne bileyim bir parti kuruyor adam. Parti için insanlar mallarını, canlarını veriyor. Dolayısıyla bu tür basit şeyler için e, malınızı, canınızı vermeyin. Çünkü karşılığında çok büyük şey veren bir alıcı var. Yani basit bir dünyanın makamı, mevki için, şöhret için, ne bileyim doğru yanlış pek çok belki genelde yanlış olan fikirler için bunları harcamayın. Üç günlük dünya için harcamayın. Sonsuz bir e, saadet hayatı, cennet demek o. Sonsuz bir saadet hayatı için ancak verin canınızı. Yani Allah'ın metâı pahalıdır derken bunları düşünelim. Peygamberimizin bu hadislerinde bu metaın işte ahiret metaı olduğunu görüyoruz. Allah'ın metaı diğer bütün maddi metalardan daha üstün, daha kıymetlidir. Bu meta dünyada işten, iş, işlenilen güzel işler, salih ameller, iyilikler, ibadet ve taatler, kısacası Allah'ın razı olduğu her şeydir. Çünkü bunlar sayesinde insan cennete girmeyi hak eder. Bu husus Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayetlerinde de açıkça bildirilir. Allah müminlerden mallarını ve canlarını cennet karşılığında satın almıştır. Tevbe suresi yüz on birinci ayet-i kerime. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Baki kalacak olan güzel ameller ise Allah'ın katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Kehf suresi kırk altıncı ayet-i kerime gibi ayetler bunun delilidir.
Dolayısıyla bu alışveriş dünyasında pazar, bu pazarda, bu bazı işe. Yani Yunus Emre pazar der dünya hayatı, değil mi? Bir kefen almaya geldik. Ee, bu pazara bir kefen alıp döndük mezara diye böyle beyitleri var. Ee, dolayısıyla burası pazar yeri denmesi, dünyaya pazar yerinin denmesi alışveriş yeri olduğundan. Burası bir alışveriş yeri. Burada alışveriş yapacağız. Karlı, zararlı. Buraya gezmeye gelmedik. Yani gezmeye gidersin, alışveriş etmezsin. Ne kar edersin, ne zarar edersin. Eğlenir, dönersin. Ama pazara gittiğin zaman ya kar edersin, ya zarar edersin. Burası pazar yeri. Dünya hayatı. Dolayısıyla burada pazar yerinde gezersen mutlaka kaybedersin. Hem zamanını kaybedersin, hem kar edeceğin halde kar etmemiş olursun. Hem malın elinde kalır. Bir işe yaramaz. Bozulur. Karşılığında bir şey alamaz. İnsanın malı, canı ve malı elinde kalsa, bir işe yaramasa, hiçbir şey yapmadan mezara girse, bundan bir şey almasa ne olur? Yani bunları bırakıp mezara girdi. Geriye bıraktı, girdi. Kendisine hiçbir faydası yok. Geride başka insanların eline geçti. Dolayısıyla mezara gitmeden bu pazarda malımızı satalım. Karşılığında ahirette sonsuz hayatta lazım olacak şeyler, meta, Allah'ın metaını satın alalım. Ve bu o alışverişte karlı olmanın yoluna bakalım. Bunun nasıl karlı olur, nasıl alışveriş yapılır, bunu da Peygamber Efendimiz bize öğretmiş. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, Allah'tan korkmak ve dünya hayatında ona göre hareket etmek gerekir. Allah korkusu çok önemli. Ra'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah korkusu. İki, ibadet ve taatleri, iyi ve güzel işleri zamanında yapmak ve her an ölüme hazır olmak gerekir. Vakti mutlaka iyi değerlendirmek. En büyük, en kıymetli sermayemiz vaktimiz. Üç, günahlardan ve isyandan olabildiğince uzak durmak iyi müminin niteliğidir, vasfıdır. Salih müminlerin vasfı. Dört, müminin, mümin Allah için malını ve canını feda edebilecek kadar cesur ve cömert olmalıdır. Zaten o istenen de budur. Yani ondan bu alışveriş için gelmiştir. Malını ona göre Allah için kullanacak. Canını Allah yolunda kullanacak. Pazar yerinde karlı bir alışveriş yapacak.